Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Ee, bu videoda LENOVO ThinkPlus X T doksan iki kulaklıklarınızın pil seviyesini nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Ve aslında bunu kontrol etmek için birkaç seçeneğimiz var. İlki kontrol panelini kullanmak. Burada Bluetooth bölümünde pil seviyesini görebiliyoruz. Ya da ayarlara gidebiliriz ardından. Bluetooth ile bağlı cihazlara gidip burada da kontrol edebiliriz. Ve bazı cihazlarda kulaklıkların yanındaki bilgi simgesine veya ayarlar simgesine tıklayarak da buradan kontrol etmek mümkün. Ama bu da önceki penceredekiyle aynı bilgiyi gösteriyor. Ve burada genel pil yüzdesini görüyoruz. Sol ve sağ kulaklıklar için ayrı ayrı değil. Bu seçenekler pil seviyesini kontrol etmek için mevcut olan tek seçenekler. Çünkü bu kulaklıklar için bir uygulama yok. Yani uygulamayı kullanarak kontrol edemiyoruz. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.